Şu anda muhteşem bir babalar gününde Nerf ustaları sizlerle birlikte, sizler de eğlenceli bir günde bizlerle oluyorsunuz. Armağan Oyuncağın katkılarıyla gerçekleşen ya hep ya hiç dediğimiz, ya Nerf ya hiç dediğimiz bugün de Babalar Günü'nde minikler yarışıyor. Minikler hazır mı? Bu grup hazır mı? Babalar hazır mı? Karşı tarafta. Evet. üç, iki, bir ve çıktık. İşte gidiyorlar. Oo, tribünlerden destek de geliyor. Armağan Oyuncağın katkılarıyla Nerf ustaları Nerf kapışma gününde bizlerle birlikteler. İşte atışlarını gerçekleştiriyorlar. İsabetli atışlar geliyor. Arka arkaya geliyor. Gerçekten güzel bir gün, anlamlı bir günde, Babalar Günü'nde Armağan Oyuncağın katkılarıyla Nerf ustaları buluştu ve bizlerle keyifli bir gün geçiriyorlar. İşte sıradaki arkadaşlarımız hazır. Hemen ekip arkadaşları babayı vurdu. <laughs> İşte gayet güzel bir günde babalar çocuklarıyla birlikte keyifli dakikalar geçiriyor. Hemen hemen nerfleri tekrardan şöyle bir gözden geçiriyoruz ve tekrardan